Selam coin avcıları, her yerden bize sürekli soruyordunuz. Hangi coinleri alıyoruz, hangi projelere yatırım yapıyoruz? Aslında FOMO olmayın diye paylaşmak istemiyorduk ama bu sefer de güzel fırsatları kaçırmış oluyorsunuz. Bundan sonra alım yaptığımız coinlerin bazılarını videolarla paylaşacağız. Biz bazen kazancın çok olması için riskli yatırımlar da yapıyoruz. Riskin farkında olduğumuz için de para kaybetme olasılığını göze almış oluyoruz. Yani videoyu izleyip hemen ben de alacağım diye düşünmeyin. Kendiniz de araştırın ve kendi bütçenize göre hareket edin. Haydi hazırsak ava başlayalım. Bu arada bizimle birlikte coin avcısı olmak ve Hunters takımına katılmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bize katılın, piyasada av değil avcı olun. Bu videoda hep birlikte bir altcoin'den tam üç yüz bin adet alacağız. Hatta ilerleyen dakikalarda bir bölümünde pasif gelir için stake edeceğiz. Artık daha fazla meraklandırmayalım. Yatırım yapacağımız proje Calamari Network ve Coin'de K M A. Alım yapmadan önce Calamari'yi biraz sizlere de anlatalım. Calamari Network, Polkadot'un ikizi Kusama ağında yer alan ve blok zincirler üzerinde gizlilik getirmeyi amaçlayan bir Web üç projesi. Geleceğin teknolojilerinden biri olan Zero Knowledge'a odaklılar. Calamari kendi cüzdanı, swap platformu ve imza uygulamaları ile birlikte kullanıcıların tam olarak gizli kalmalarını sağlar. Yani Calamari ile birlikte bizden başka hiç kimse cüzdanımızdaki varlıkları ve transferlerimizi göremez ve takip edemez. Projenin partnerleri ve yatırımcıları da çok sağlam. Polkadot ağındaki ikizi Manta Network ile birlikte bir bütün olarak hareket ediyorlar. Zaten aynı takımın ürünleri, yan yana yürüdükleri partnerleri de çok sağlam. Yatırım aşamalarında Binance Labs, Polychain Capital, Spartan, DeFi Finance gibi güçlü şirketlerden çok ciddi yatırım topladılar. Ayrıca bildiğiniz üzere son dönemde yaşanan kötü olaylar sebebiyle Binance de Web üç ve gizlilik projelerine verdiği önemi arttırdı. Zaten Manta ve Calamari'de yatırımları varken ekstra bir destek de vereceklerdir. Hızlıca Calamari'nin token ekonomisine bir göz atalım. Tokenların büyük bölümü geliştirme, teşviklere ve marketinge ayrılmış durumda. Yani yatırımcısını koruyan bir yapısı var. yüzde dokuz gibi önemli bir dilimi de stake ödüllerine ayırmışlar ki biz de K M A tokenları aldıktan sonra birazını stake edeceğiz. İzleyince öğrenmiş olursunuz. İsteyenler faiz geliri için de stake edebilir. Toplam K M A token arzı on milyar ve şu an yaklaşık üç milyarı dolaşımda. İlk listelendiği dönemde piyasada yaşanan düşüş dalgasına K M A'de kapıldı. Ancak teknik açıdan çok donanımlı bir ekipleri var ve proje geliştirme odaklı olduklarından durgun piyasada şartlarında da ilerlemeye tüm hızıyla devam ediyorlar. Buraya kadar Calamari'yi önemli özellikleriyle anlattık. Artık ortamı biraz ısıtalım, alıma da geçelim. K M A Coin'i şu an M X C, Gate nokta i o, KuCoin, Huobi gibi üst düzey merkezi borsalarda var.
Yatırımcısı olan Binance'da hala listelenmedi. Listelendiğinde ekstra büyük bir zıplama zaten yapacaktır. Şimdi biz K M'yi Gate nokta i o borsasından alacağız. En yüksek Calamari Token'ın hacmi burada ama diğer borsalardan da alabilirsiniz. Her yerde yeterli hacim var. Siz de Gate'den almak isterseniz indirimli kayıt linki videonun açıklamalarına bırakırız. Gate nokta i o kayıt olduktan sonra al-sat bölümünden spot ticarete gidiyoruz. Burada ara kısmına Calamari Network'ün kısaltması olan K M A token'ı yazıyoruz ve bunu işaretliyoruz. Daha sonrasından al kısmında ben hızlı olması için piyasa emrini seçiyorum ve burada üç yüz bin adet K M A token alıyorum. Ve K M A al diyorum. Emri onaylıyorum ve şu an alımımı gerçekleştirdim. üç yüz bin K M A token için yaklaşık olarak beş yüz altmış dolar para ödedim. Piyasanın genel yükselişiyle Calamari Network'te de önemli artışlar görülecek. Zaten proje ve takım tarafında çok aktif bir şekilde sürekli gelişim devam ediyor. K M A şu an A T H seviyesinden otuz beş kat aşağıda. Kısa sürede önemli bir kazanç elde edebiliriz. Biz şimdi kısa ve orta vadede anlık yükselişler için bir miktar kar satışı yapabilmek için aldığımız üç yüz bin adetten iki yüz binini borsada tutacağız. Geri kalan yüz bini de uzun vadede çok daha yüksek kazanç için stake edeceğiz. Ayrıca stake ile ekstradan K M A token da kazanıp pasif gelir elde etmiş olacağız. Stake etmek için Gate nokta i o'daki coinlerimin bir kısmını cüzdanıma aktaracağım. Bunun için cüzdanlar sekmesinde fon yönetimine geliyorum ve çek kısmına basıyorum. Hemen buradan çekmek istediğim coin'i yazıyorum. Ben Calamari'yi çekeceğim. Seçiyorum. Buradan ağını seçeceğim. Kendi ağını seçiyorum. Buradan benden adresimi istiyor. Hemen Polkadot cüzdanıma gidiyorum ve adresimi alıyorum. Ben yüz on bin adet K M A token'ı hemen cüzdanıma gönderiyorum. Bir kısmını fee için kesecek. Buradan gönder diyorum. Şu an talebimi gönderdim. Bir süre sonra cüzdanıma geçmesini bekleyeceğim. Borsadan gönderdiğim Calamari coinler cüzdanıma geldi ve yaklaşık yüz on bin tanesi şu an kullanılabilir durumda. Hemen burada geliyorum, stake kısmına basıyorum. Burada önemli olan on bin taneden daha fazlasını stake edebiliyorsunuz. Yani minimum stake miktarı on bin adet K M A token. Ben maksimum diyorum ve gönderdiğim yaklaşık yüz on bin tane K M A token'ı burada stake diyorum. Cüzdanıma gelen uyarıyı onaylıyorum. Ve stake işlemim tamamlandı. Gördüğünüz gibi oldukça basit şekilde stake işlemini de gerçekleştirdim. Ve şu an yaklaşık yüz yirmi üç bin K M A token'ı stake etmiş oldum. Ayrıca dört milyon K M A token sahibi olanlar burada validatör olabiliyor. Böylece insanlar K M A token'ları sizin havuzunuza stake ederek siz de buradan ekstra da ödül kazanabiliyorsunuz. Şu an kırk beş havuzda iki bin kişi toplam sekiz yüz milyondan fazla K M A coin'i stake etmişler. Bu rakamlar gerçekten de çok iyi ve devamı da gelecektir. Uzun vade düşünecek olursak gelecek boğa sezonunda Bitcoin'in elli altmış hatta yetmiş bin dolar seviyelerine tekrar yaklaşacağını hepimiz iyi biliyoruz. Calamari gibi sağlam projelerde şu anki rakamlar çok komik seviyeler olarak kalacak. Ayrıca orta ve kısa vade için takım şu an çok çalışıyor. Yapılan önemli teknik gelişmeler ve olası listeleme haberleriyle de artışlar olacaktır.
Bu tarz yüksek potansiyelli coinleri incelemeye ve avlamaya devam edeceğiz. Siz de bizimle birlikte para kazanmak istiyorsanız kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için bizi Twitter ve Telegram'dan da takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.